Merhaba hanımlar, Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün, bugün sizlere güzel bir çiçek modeli göstereceğim hanımlar. Ben yeşil ipimi takmıştım. Kök kısmını yapmaya başlayalım. İki tane zürafamızı yapacağız kökümüze. İlk zürafamızı ipimizi bağlıyoruz. Bir tane zürafa yaptık. O zürafamızın içine iki tane tekrardan zürafa yapacağız. Evet hanımlar. İkinci zürafamızı yapıyoruz. Üste geçtik hanımlar. Üst kısmında da kenarlarda artırarak devam edeceğiz. Her kenarda aynı yuvanın içinde birer kez fazla batmış olacağız. Bu şekilde çiçeğimizin kök kısmını oluşturuyoruz. Evet hanımlar. Yeşil kökümüzü yaptık yeşil ipimize. Şimdi kırmızı ipimizi aldık elimize. Kırmızı ipimizle bu iki, ortadaki iki zürafamıza çiçeğimizi ilk modelimizi kuracağız. Şimdi buraya birazcık yuvasını biraz fazla böyle bolluk bırakarak yapıyoruz. Sonra tekrar başladığımız kısma geldik. İpimizi oraya aldık. Şu şekilde. Burayı sık iğne ile dolduracağız hanımlar. İki kere doluyorum ben iğnemin üzerine. Evet hanımlar, yuvamızın içine altı tane sık iğne doldurduk. Şimdi ipimizi kesiyoruz.
Krem rengi ipimizi alıyoruz. Ben önceden hazırlamıştım bunları. Şimdi yaptığımız yuvanın dibine, yani iki tane kenarda deliğimiz kalmıştı, zürafamız kalmıştı. İkinci deliğimize, yuvamıza düğümümüzü atıyoruz. Şimdi iki tane sık iğne bırakıp üçüncü sık iğneye zürafamızı yapacağız. Biraz bol bırakıyoruz burayı hanımlar. Sonra iki tane daha ikinci de sık iğnemizin içine biraz zorluyor bizi sık iğneler. Yavaş yavaş iğnemizi çıkaralım. Şimdi alttaki yuvaya batıyoruz. Yani üç tane yuvamız oldu, deliğimiz oldu. Şimdi örneğimizi çeviriyoruz. İki tane üzerine ipimizi doladık. İğnemizin üzerine. Buraya da aynı şekilde altı tane sık iğne doldurarak çiçeğimizi oluşturuyoruz. En baştaki zürafamıza düğümümüzü atıyoruz. Şimdi üç tane sık iğne, üçüncü sık iğneye zürafamızı yapıyoruz. Şu şekilde. Diğer çiçeğimizin geçiyoruz. Onun da aynı şekilde böyle bir zürafa daha yapıyoruz.
Aynı çiçeğimizin içine tekrar bir zürafa daha yapıyoruz. Bu zürafalarımızı biraz bol bol bırakıyoruz ki aynı şekilde aşağıda uyguladığımız gibi sık iğnelerimizi yapacağız. Sonra diğer çiçeğimize geçiyoruz. Ona da bir zürafa yapıyoruz. Şimdi yeşil kökümüzdeki son zürafamıza da battık. Şu şekilde çiçeğimizin yuvalarını hazırladık. Şimdi tekrar döndürüyoruz hanımlar. Bunların içine sık iğne dolduracağız. Ben iğnemin üzerine iki kere doluyorum. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tekli de yapabilirsiniz. İkili de doldurabilirsiniz. Şimdi ara kısmında yapacağımız çiçeklerimizi yapalım. Küçük küçük çiçekler yapacağız buraya da. Zürafamızı ilk battık. Krem rengi iple başlıyorum şimdi. Geri döndüm. İlk yuvamın içine sık iğne dolduruyorum. Çiçeğimizde uyguladığımız gibi sık iğne dolduruyoruz. Evet hanımlar, son çiçeğimizi yaptık. İpimizi kestik. Çok cici, güzel bir çiçek modelimiz oldu. Bugünlük benden bu kadar hanımlar. İnşallah başka videolarda görüşmek dileğiyle.
Beğenme.
Butonuna da basmayı unutmayın hanımlar. Allah'a emanet olunuz.